Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Nezir, Arapça kökenli olan isminiz kendisini Allah yoluna adayan kişi anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size çok meraklı ve huzursuz bir doğa veriyor. Kavrayamadığınız veya tahmin edemediğiniz yoğun arzularınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Hayatınızın erken döneminde olağanüstü bir şeyi başarmaya ve insanlık için değerli bir şey yapma arzusuna sahip olabilirsiniz. Çok yönlü, akıllı, çözümleyici bir zihniniz var. Ancak sistematik, sıkı çalışma ve detaylara dikkat için sabrınız ve pratikliğiniz olmadığından ilginizi uzun süre bir girişime yönlendiremezsiniz. Engellere, gecikmelere ve kısıtlamalara gücenirsiniz. Hırslısınız, yüksek idealleriniz ve çok özgün yetenekleriniz var. Ancak yoğun dinamik doğanız, yapıcı eylemden ziyade duygularınıza ve ruh halinize yenik düşebilir.
Kendi patronunuz olmak istiyorsunuz ama hayatını dengelemeyi, yerleşmeyi ve biriktirmeyi zor buluyorsunuz. Duygularınız iyimserlikten karamsarlığa dönüşebiliyor. Oldukça alaycı ve yakıcı olabilirsiniz. Etrafınızdakilere öfke patlamasına ve kendine acıma ruh haline maruz bırakabilirsiniz. Ev hayatınız bu bakımdan zarar görebilir. Sanat, müzik ve edebiyat gibi hayattaki güzel şeyleri takdir edersiniz. Yabancılara karşı her zaman çok olumlu, samimi, arkadaş canlısı, güler yüzlü bir izlenim bırakabilirsiniz. Duygusal patlamalar gibi hoşgörülü alışkanlıkların kontrolünü kaybedebilirsiniz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.